Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Tebrik ediyorum okul müdürümüzü. Devam ettirecek miyiz acaba? otuz Haziran'da açıklanan L G S sınav sonuçlarına göre ilimizde beş tane öğrencimiz beş yüz tam puan alarak Türkiye'de güzel bir derece elde ettiler. Tabii onun yanında da çocuklarımız kitlesel başarıda çok iyiler. Yani beş tane öğrencimiz Türkiye birincisi oldu ama diğer öğrencilerimiz de incelediğimiz zaman gördüğümüz manzara şu: kitlesel başarıda da çocuklarımızın çok iyi bir yerde olduğunu görüyoruz. E, tabii burada öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. E, tabii ki çok etken var. Yani veli, öğrenci, öğretmen, okul etkenleri var ama bizim bu sene için farklı yaptığımız şeylerden bir tanesi kitap okuma projelerimiz. üç yıldan beri yürüttüğümüz ilimizde e, kitap okuma projelerimiz var. Onların semeresini aldığını düşünüyoruz. Bizi güçlü kılan şeylerden bir tanesi de e, bakanlıktan ne talimat geliyorsa harfiyen yerine getiriyoruz. Yani bu da bizi güçlü kıldığını düşünüyorum. Yaz döneminde şöyle bir çalışma başlattık. Biliyorsunuz Sayın Bakanımızın talimatıyla kütüphanesiz okul kalmadı. E, bu kapsamda da ilimizde e, bütün okullarımızda kütüphanelerimiz var. Ve okullarımıza da güncel kitap desteği şu anda devam ediyor. Hem bakanlığımız tarafından gelen destekler var, hem hayırseverlerimizin desteği var. Bu anlamda da kütüphanelerimizde e, kitap çeşitliliğimiz, güncelliği artıyor. Bugün de burada e, Z kütüphanemizde şöyle bir çalışma başlatıyoruz ilimizin genelinde. E, gençlerimizin, yavrularımızın evde oturacağını okullarımıza gelsinler. Kütüphanelerimiz açık. Kütüphanelerimizde e, gençlerimiz istediği gibi faydalansınlar. Hatta bugün burada okul müdürümüz, yöneticilerimiz kahvemizi de hazırlamışlar, ikramlar da hazırlamışlar. Gençlerimiz geldiler. Bugün burada hem kitaplarını okuyorlar, hem boş vakitlerini iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda bugün burada şunu da yapıyoruz biz. E, ilimiz genelinde yirmi bir adet e, spor salonumuz var. Merkezde on iki adet spor salonumuz var. Merkez ilçemizde. Bütün salonlarımızı açıyoruz. Gençler evde oturacaklarına gelsinler. Basket topunu alsınlar. Voleybol topunu alsınlar. Spor efendim futbol topunu alsınlar. Gelsinler okul bahçelerinde veya spor salonlarımızda spor yapsınlar. Bu anlamda da inşallah iki bin yirmi üç yılına hazırlıklarımızı başlatmış olduk. Hem akademik başarı hem sosyal, kültürel, sportif faaliyetler anlamında da inşallah il olarak iki bin yirmi üç yılında daha iyi bir yerde olacağımızı düşünüyorum. Sayın Valimizin talimatıyla üç yıldan beri yürütmüş olduğumuz bir projemiz var. Bu proje kapsamında da e, ilimiz akademik başarı çok iyi bir yerde. Bu sene daha iyi bir yerde olduğumuzu gördük hep beraber. Biz istiyoruz ki sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerimiz de yoğunlaşsın. E, çocuklarımız fiziksel olarak gelişirken, zihinsel olarak gelişirken aynı zamanda ruhsal olarak da gelişsinler e, ve olgun bireyler olsun, hayata hazır olsunlar anlamında düşünüyoruz.
Siz de şöyle geçin.